Evet, herkes yapıyor bu kurabiyeyi, Starbucks kurabiyesini, ama ben de yapıp denemek istedim ve yapım aşamasını, detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Uygun bir kaba yüz yirmi beş gram kadar tereyağını ekledim ya da margarin de olur, fark etmez. İçerisine bir adet yumurta, bir çay bardağı kadar toz şeker ve bir, bir tatlı kaşığı kadar nişasta ekledim. Fark etmez, buğday ya da bir başka bir şey. Nişasta ekledim. Güzelce bir onları karıştırdım. Şimdilik üç çay bardağı kadar un ekledim ve içerisine bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ekledim. Önce bir yoğurma kıvamına gelene kadar karıştırdım. Daha sonra elimle yoğurmaya devam ettim. Unu kontrollü şekilde ekleyin çünkü ben bir çay bardağı kadar daha ekledim. E, tereyağın e, miktarı, daha sonra yumurtanın büyüklüğü küçüklüğüyle alakalı olarak unun miktarı artıp azalabilir. O yüzden yumuşak bir hamur elde edene kadar kontrollü şekilde unu ekleyin. Yaklaşık bir çay bardağı kadar da e, böyle irili doğranmış ceviz içi ekledim. Hafiften bir karıştırıyorum. Bir paket bitter, bir paket sütlü çikolata böyle e, irili hırdalı doğrayarak onu da hamuruma ekledim. Onu da güzelce bir e, parmaklarımla karıştırarak başka bir kabın içerisine aldım ve ağzını kapatıp buzdolabında yaklaşık bir saat kadar dinlendirdim. Bu arada fırınımı yüz yetmiş derecede alt üst ayarda ısınmaya bıraktım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine bu şekilde gördüğünüz gibi biraz yuvarlanması zor olacaktır ama bu şekilde yapıp tepsiye dizdim. Yaptığım ölçülerde tam on yedi tane kurabiyem çıktı. Tabii ki piştikten sonra bir kısmını buzluğa ekledim yine de. <laughs> Kurabiyelerim hazır ve fırına atacağım. Yaklaşık on beş dakika pişireceğim. Pişen kurabiyelerimin üzerine e, böyle çay bardağı ya da su bardağı olur. Bardak altı ile bastıracağım ki o topaklar biraz daha dümdüz olsun diye.
Şunu söyleyeyim ki soğutmadan yemeyin. Çünkü soğuduktan sonra kıtır kıtır oluyor. Çikolatanın tadı, cevizin tadı daha güzel oluyor. Ben bunu denedim, o yüzden söylüyorum. Biz bunu çoktan yaptık diyenler olacaktır tabii ki ama dediğim gibi ben bunu ilk kez yapıyorum ve denediğim için de çok mutluyum. E, filtre kahvemle iki tanesini tükettim ama gerçekten bir tanesi yetiyor, doyumlu oluyor. Şöyle de bir içini göstermek istiyorum sizlere. Keşke diğer kurabiyeyi yapsaydım. Onu e, yediğim zaman gördüm. E, çikolata erimiş halde gözüktü. Daha güzel bir görüntü <laughs> elde edebilirdim ama artık şansıma bu çıktı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.